Tabii bazen kum kaynaklı kazalar olabiliyor. Mesela su kabının içi bu partiküllerle dolabiliyor. Ama ev ortamında bulabildiğim çarelerden bir tanesi bu. Bir de bir sayfada gördüm. Hazır satılan portatif kedi kulübesini ters çevirmişler. Üzerine de tel koymuşlar. Onun üzerine de bir ağırlık. İyi. Yani öyle de bir çare olabilir ama sonuçta tuvaleti, yemeği ve suyu bir arada olması gerektiği için ve sürekli tedavi uygulandığı için, yani sağlıklı bir kedi olmadığı için böyle bir karton benim işime çok yaradı. Bir de bu tellerden yapılan var. Bahçe telleri plastik bağlayıcılarla sabitliyorlar. Böyle plastik kelepçeye benzeyen bağlayıcılarla. Bence o daha sağlıklı ve daha kullanışlı. Çünkü alt zemine su döküldüğünde karton işlevini yitirebiliyor. Mesela buraya bantlar yapıştırdım ve ağırlıktan dolayı gitti. Bu bizim kapı sinekliğimiz. Dengede durması için sehpa, poşet, yastık birçok şey kullanıyorum. Yani ev şu an felaket, harabe gibi ama yapacak bir şey yok. Günün büyük bir bölümünü evde geçiriyorum. Çünkü düzenli olarak ilaç kullanması gerekiyor. 2 saat, 3 saatte bir. Umarım bu kadar çaba sonunda iyileşir ve mutlu bir yaşam sürer.